甘いフルーツを口へ運ぶの。パパヤティパパヤティパパヤティタティタティタティタ。
Herkese merhaba. Bu videomda Tanzimat Dönemi, Genç Osmanlılar ve 1. Meşrutiyet'i anlatacağım. Bu video Modern Türkiye Tarihi serisinin ikinci videosu. İlk öncelikle Tanzimat Dönemi ile başlayalım. Tanzimat Dönemi 1839'da başlıyor. 1876 1. Meşrutiyet'le son buluyor. Tanzimat'ın anlamı, Tanzimat Arapça tanzim kelimesinin çoğuludur ve düzenleme, regülasyon veya reform anlamına gelir. Tanzimat döneminde bizi iki önemli belge karşılıyor. Birincisi Tanzimat Fermanı 1839 yılında, aynı zamanda Gülhane Hattı Hümayunu olarak bilinir. Bu ferman çok önemli. İmparatorluğun tüm tebaasına güvenlik, mülkiyet ve onur garantisi verilmesi gerektiği söyleniyor Tanzimat Fermanı'nda. Standart bir vergi sistemi geliştirilmesi amaçlanıyor. Adil bir askeri zorunluluk ve eğitim yöntemi kurulması hedefleniyor ve tüm tebaaların kanun önünde eşitliğinin sağlanması amaçlanıyor. Fakat bu fermanın en az belirgin kısmı. Bu yüzden de ıslahat fermanında kanun önünde eşitlik konusunda daha açık ifadeler kullanılmak zorunda kalınacak. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki tüm vatandaşların dinleri ne olursa olsun kanun önünde eşit olduğu belirtiliyor ıslahat fermanında. Tanzimat Fermanı'nda da eşitlikten bahsedilmesine rağmen ıslahat fermanında bu konu daha açık ve net bir şekilde ifade edilmiştir. Bu gayrimüslimlerin hukuki haklarının korunması ve Müslümanlarla aynı hukuki statüye sahip olmaları anlamına geliyor. Islahat Fermanı'nda Osmanlı İmparatorluğu'ndaki gayrimüslim cemaatlerin, örnek olarak Rumlar, Ermeniler, Yahudiler, kendi dini ve sosyal işlerini yönetmek üzere kendi meclislerini kurmalarına izin veriliyor. Bu meclisler cemaatlerin iç işlerini düzenleyerek eğitim, din ve sosyal yardımlaşma gibi konularda karar alabiliyorlar. Bu da gayrimüslimlerin kendi topluluklarını daha özerk bir şekilde yönetmelerine izin veriyor. Islahat Fermanı'nda Osmanlı İmparatorluğu'ndaki tüm vatandaşların din ayrımı gözetilmeksizin devletin resmi pozisyonlarına atanabilmesi sağlanıyor. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'ndaki tüm vatandaşların din ayrımı yapılmaksızın sivil ve askeri okullara girebilmelerini garanti ediyor Islahat Fermanı. Böylece bu okullarda eğitim gören gayrimüslimler mezun olduktan sonra devletin çeşitli kademelerinde görev alabiliyorlar.
Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'nın ilan sebeplerine bakalım. İlk öncelikle Tanzimat Fermanı'nın ilan edilme sebeplerine bakacak olursak, devletin itibarını ve gücünü arttırmak isteğini görüyoruz. Osmanlı İmparatorluğu zayıfladı. Merkezi otoritesi zayıfladı. Merkezi otoritesini güçlendirmek istiyor. İkincisi, Avrupa devletleriyle ilişkiler. Osmanlı Avrupa devletleriyle ilişkisini düzeltmek için Tanzimat Fermanı'nı ilan ediyor. Islahat Fermanı'nda da bu var. Avrupa devletlerin baskısı, Avrupa devletleriyle ilişkiler. Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'ne karşı duyduğu güvensizliği azaltmak ve onların desteğini kazanmak amacı var Osmanlı İmparatorluğu'nda. İç isyanları ve ayrılıkçılığı önleme amacı var. Eğer biz gayrimüslimlere haklar tanırsak onların isyanlarını durdururuz düşüncesi var Osmanlı İmparatorluğu'nda. Çeşitli bölgelerde çıkan isyanları ve ayrılıkçı hareketleri böylece verdikleri tavizlerle durduracaklarını düşünüyor Osmanlı İmparatorluğu. Ayrıca ekonomik ve askeri reformlardan dolayı Tanzimat Fermanı ilan ediliyor. Vergi sistemini düzenlemek, askerlik sistemini iyileştirmek ve imparatorluğun ekonomik yapısını güçlendirmek gibi amaçları var. Yani tüm tebaaya Müslüman ve gayrimüslim güvenlik, mülkiyet, onur garantisi vermek istiyor. Standart bir vergi sistemi oluşturmak istiyor. Adil bir askerlik sistemi kurulmasını istiyor. Kanun önünde eşitlik sağlanmasını istiyor. Islahat Fermanı'nın ilan edilme sebeplerine bakacak olursak Avrupa devletlerinin baskısını görüyoruz. Kırım Savaşı sonrasında Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti üzerindeki baskısı var. Eşitlik talepleri yükseliyor yine. Gayrimüslim tebaanın daha fazla hak ve eşitlik talepleri var. Dış borçlar ve ekonomik ilişkiler, Avrupa'dan alınan borçlar ve ekonomik ilişkilerde güvenilirliği arttırmak isteniliyor yine. Bir Avrupalılar Osmanlı'ya güvensin isteniyor. Tanzimat Fermanı ile başlatılan reformların devamı getirilmesi ve bu reformların genişletilmesi isteği var. Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere de askerlik yapma yükümlülüğü getiriliyor. Zorunlu askerlik var yani gayrimüslimlere de. Buna çok itirazlar oluyor hatta. Ancak bu hizmetin bedeli askeri adı verilen bir bedel ödeyerek yerine getirilmesine de imkan tanınmıştır. Yani askere gitmek yerine bir miktar para ödeyerek de askerlik hizmetinden muaf tutulabiliyorlardı, bedelli gibi. Bütün bu olayların üstünde 1865 yılında bir grup Osmanlı aydını tarafından gizli bir cemiyet olarak kuruluyor Genç Osmanlılar. Tanzimat bürokratlarına ve reformların uygulanış şekline duydukları ortak düşmanlık etrafında bir araya gelen entelektüeller ve eski bürokratlardan oluşan gevşek bir koalisyon bu. Çok organize değiller.
Siyasi görüşleri ve mirasına bakalım. Genç Osmanlıların kurulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi Tanzimat'ta yapılan reformları beğenmemeleri. Neden beğenmiyorlar? Çünkü Tanzimat'ı Avrupa'nın bir dayatması olarak görüyorlar. Osmanlı'nın Avrupa'ya boyun eğdiğini düşünüyorlar Tanzimat'la. Bu yüzden de şiddetle eleştiriyorlar. Tanzimat dönemi bürokrasisinin tiranlığa yol açtığını düşünüyorlar. Modern Batı anayasalcılığını İslam ile sentezleme inancına sahip Genç Osmanlılar. Genç Osmanlılar İslam hükümeti kavramlarını Montesquieu, Danton, Rousseau ve çağdaş Avrupalı bilginler ve devlet adamlarının fikirleriyle uzlaştırmaya çalışıyorlar. Bunlar Fransa'da, Avrupa'da eğitim görmüş elitler ve Osmanlı'da da bir İslam anlayışıyla yetiştikleri için İslam anlayışını modern Batı anayasalcılığıyla sentezlemeye çalışıyorlar. Böyle bir inançları var. İlk sansürsüz Osmanlı muhalefet gazetelerini Londra, Cenevre, Paris, Lyon ve Marsilya'da yayımladılar. Tanzimat dönemi 1876'da sonlanıyor. 1876'da 1. Meşrutiyet dönemi başlıyor. 1. Meşrutiyet dönemi 1876'da başlıyor fakat 1878'de son buluyor. Sadece 2 yıl sürüyor. 30 Mayıs 1876'da aralarında Mithat Paşa'nın bulunduğu bir grup önde gelen Osmanlı siyasetçisi bir darbe düzenleyerek Sultan Abdülaziz'i tahttan indirdi. 5. Murat'ın 93 günlük saltanatının ardından bürokratlar saray ile Babıali arasındaki dengeyi koruyabilmesi umuduyla 2. Abdülhamit'i padişah yaptı. 2. Abdülhamit ve onun dönemi de bir sonraki videonun konusu olacak. 1876 yılında Kanuni Esasi ilan ediliyor. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk anayasası ve Genç Osmanlılar özellikle Mithat Paşa tarafından yazılıyor. Bu Kanuni Esasi. Anayasa sadece 2 yıl yürürlükte kalıyor maalesef. 1878'de Osmanlı-Rus Savaşı bahane edilerek askıya alınıyor 2. Abdülhamit tarafından. 1908'deki anayasal devrimden sonra yeniden yürürlüğe giriyor 2. Meşrutiyet'te ve 1909'da daha fazla gücün sultandan seçilmiş Meclisi Mebusan'a transfer edilmesi için radikal olarak değiştiriliyor. Bu videomda özet olarak ilk önce Tanzimat dönemini anlattım. 1839-1876 arasında yaşanan dönem Osmanlı İmparatorluğu'nda düzenlemeler ve reformlar dönemi olarak geçiyor. Tanzimat dönemi de baştaki padişahlar Abdülmecit 1839-1861 arası, Tanzimat döneminin sonunda da Abdülaziz var, 1861 ile 1876 arasında. Tanzimat döneminin sıkıntı yönleri reformların yukarıdan aşağıya olması, yani tepeden inmeci olması, halkta bir karşılığının olmaması ve gayrimüslimlere çifte standart uygulanması. Cizye vergisi Tanzimat Fermanı'ndan sonra bir daha gayrimüslimlerden toplanılmamaya başlanıyor. Ayrıca ilk defa Tanzimat döneminde ilk özel gazete çıkıyor. Onun ismi de Tercümanı Ahval, Agah Efendi ve Şinasi tarafından çıkarılıyor. Daha sonra Genç Osmanlıları anlattım. Tanzimat reformlarına karşı olan ve modern anayasal düşünceleri İslam ile sentezlemeye çalışan aydınlar bunlar. Birinci Meşrutiyet döneminde de ilk Osmanlı Anayasası'nın yürürlüğe girmesi ve kısa süren parlamenter sistemi görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.